Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna selamlar. Arkadaşlar bugün e, yanımda yine Efe var. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum. E, canım istemiyor daha doğrusu da. Bugün e, Efe dedi video çekelim, video çekelim dedi. Ben de Efe'yi kırmadım. Video çek video çekelim dedim ben de. O yüzden yine Efe var yanımızda. Arkadaşlar bu arada e, yeni yılınız kutlu olsun. Sağlık, sağlıklı ve mutlu geçsin yeni yılınız. Kötü geçmesin yani. O zaman oyunumuza devam ediyoruz. Geldim geldim. Nova'ya gidiyoruz, sonra militariyi basacağız. Bu arada Efe'nin yeni araç deseni çıkarttı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Güzelse araç yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, böyle Efe ile videonun gelmesini istiyorsanız e, like de belirtirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Ne olur arkadaşlar bir abone gelsin. Kanalı yeni açtık ama. Efe nereye gitmiş ya? D B S ile pompalı nedir ya? Oo, bombayı alamadım dur. Oh shit. Geliyorum. Sakin olun. Bot herhalde. Bir gideyim şunun işini bir göreyim. Nerede bu? Neredesin lan? Duydum ayak sesi. Buradasın. Yumruklayacağım ya, sana mermimi harcamama gerek yok. Fena kasıyor ya.
Sis çok lazım oluyor var ya. <clears throat> Ama atlasana ya. Efe ne yapıyorsun oğlum? Mikrofonla ne yapıyorsun lan? Fena kasıyor ya. Lazerimiz kalsın. Bir saniye arkadaşlar. Şunu atayım, tamam. Fena niye bu kadar kötü kasıyor ya? Bir buradan fişek bulursak iyi olur ha. Alan da bayağı uzak. Hadi bakalım. Bu ne la? Oha. Bu ne oğlum? Böyle böyle gidiyor. Efe almış herhalde burayı. Hadi, aa çıkamadım. Şuraya bakalım bir. Burada bir şey yok. Bir de şuraya bakayım. Oğlum ya ne oluyor ya? Oynamasını unutmuşum. Şaka gibi.
Enemies ahead!
Ne tarafta?
I got supplies!
Tamam. Yok ya, ben dört x almam ya. Ama alayım ya, belki lazım olabilir.
Giderken şöyle bakalım da belki fişek mişek buluruz. <clears throat> Bir M dört. üç yüz elli beş tane mermi ne demek oğlum? Bir dört x'imize bakalım ya.
I got supplies.
O üçü alırım ama bak. dördü almam ama üçü alırım.
Let's go.
Hadi gidelim. Alanla geliyor.
Let's go.
Son anda duydum ha. Araçları Efe'ye salıyorum ki deseni kalsın diye. Yoksa ben sürerim. Ama Efe'nin desenini sevdiğim için ben sürmüyorum aracı. Şu desene bakar mısınız ya? Arkadaşlar deseni beğenenler ne bileyim yorumlara belirtsin. Bunu da Efe rastgele çıkartmış. Enerji içeceği içelim. İnşallah köprü tutan yoktur ya. Gerçi alan dışı da bu köprü. İkisi de alan dışı. Hadi bakalım. Ya Allah. Ben şu Efe'nin arkasına geçeyim de. Ben vurulmayayım da. Nova'dan bir fişek bulsaydık güzel olurdu ya. Efe ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum hadi lan bas lan, çıkacağız lan. Hadi lan. Oğlum alan niye bu kadar hızlı gidiyor? Alanla yarışıyor gibiyiz şu an. Hadi lan Efe. Hadi lan. Aha vallahi çıktı. Şu an alanla yarışıyor gibiyiz. Yemin ediyorum şuna bak. Şuna bak tam arkamızda. Arkadaşlar daha çok Efe ile videonun gelmesini istiyorsanız ee, yani söyleyin. Oo fena kastı ha. Hem de bayağı fena kastı.
Watch out!
Basmasak daha iyi gibi Efe. Hadi ya Allah. Of of of, M iki yüz kırk dokuzdan tut. Bir boost'umu fulleyim de öyle gireceğim. Aman avradım. Hadi be can, adamın canı yok ya. Bir dakika canına bakmak istiyorum. Oha cana bak. Cana bak. Şakasın sen. Oğlum adamın canı yok. La bu nasıl ölmedi? Canına bak. Oha. Adamın cana bir bakın ya. Bu nasıl ölmedi oğlum? Canı sıfır adamın. Allah Allah. Janti Bilge. Bak canına bak, adamın cana bak. Şakasın sen şu an. Şu cana bak lan. Bir mermiyi ölüyor. Ne bir mermisi oğlum, yumruklasam ölecek. Ya şakasın sen ya.